Yakın zamanda bir kamera aldım ve bu kamera ProRes kayıt yapıyor ama SSD üzerine kayıt yapıyor. Bunun için bir tane de SSD satın almam gerekiyordu. Sadece bunun için değil, mesela canlı yayın sistemlerinde kayıt amaçlı kullanmak için de bir SSD gerekiyordu. Hatta bunca çektiğim şeyi direkt olarak bilgisayara atabilecek ve tabii ki hepsi atıyor gerçi ama hızlı bir şekilde atabilecek olan bir sisteme ihtiyacım vardı. Bir de şunu yapabilmesi gerekiyordu. Ay, ay, yaşlılık zor gerçekten. Bunu neden yapabilmesi gerekiyordu? Çünkü bu arkadaşı daha çok dışarıda çekim yaparken kullanacaktım. O yüzden böyle yerlere düştüğü zaman, üzerinden bir şey geçtiği zaman çalışması gerekiyordu. Bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. İşte tüm bunları yapabilmesi için de bir SSD aldım. Bu SSD de işte bu arkadaş. Bu arkadaş Exascend'in Explorer serisinden ve 20 gigabit per second olan portable SSD'si. Şimdi bu videoda da bu arkadaşın neler yapabildiğine tüm detaylarıyla birlikte bakalım. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Exascend kamera SSD'leri tarafında 3 ana başlıkta yer alıyor. Explorer dışında biraz daha farklı bir yapıya sahip ve IP68 sertifikasına sahip Gecko serisi ve Z-Blade adı altında özel bir SSD serisi var. İnceleyeceğimiz Explorer serisinde ise 1, 2, 4 ve 8 TB'lık depolama seçenekleri var. Kamera maksimum 2 TB desteklediği için ben de 2 TB olanını aldım. Paket ön yüzeyinde ürün görseli dışında özellikle belirttikleri bir şey var ki o da 20 gigabit per second olması. Ayrıca bu arkadaş IP67 sertifikasına sahip. Böylece su geçirmez yapıda ve toza karşı da dayanıklı. Hatta yeri gelmişken diğerlerini de söyleyeyim. Çetin hava koşullarına, darbeye, X ışınlarına ve manyetizmaya karşı da dayanıklı. Paket yan tarafında paket içeriği, arkada ise temel bazı bilgiler var. Bu arada bu SSD 5 yıl garantiye sahip. Paket içeriği son derece sade. SSD, silikon dış katman ve bağlantı kablosundan ibaret. Kabloyu güzel tasarlamışlar çünkü uç kısmında tıpa şeklinde bir çevirici var. Böylece tüm sistemlerde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ama tabii tam hız için tip C üzerinden kullanmak ve gerekli donanıma sahip olmak şart. İlk söylemem gereken şey, bu ürün 2023 Red Dot Tasarım Ödülü'ne sahip. 15, 57, 18 mm ölçülerinde, yapısı tamamen alüminyum. Aktif bir soğutma olmadığı için dışarıya gövde yardımıyla ısıyı dağıtıyor. Çevresindeki silikon kılıf tip C portunu kapatıyor ki buradan toz ve su girmesin. Ayrıca üst kısımda bir yere asabilmeniz için de bir boşluk yapmışlar. Pek anahtarla takılacak bir ürün değil ama isterseniz neden olmasın. Silikon kılıf daha çok darbe emici olduğundan eğer buna ihtiyaç duymayacaksanız çıkarabilirsiniz de.
Ön kısımda bir data ışığı göreceksiniz. Kendi logoları şeklinde yaptıkları için şık duruyor. Ama tabii ki bu ışığı kapatamıyorsunuz. Metal yapıdan kaynaklı olarak gövde ağırlığı 181, silikon kılıf ile de toplam 198 gram ağırlığa sahip. Önce bir hız testi yapmak istedim ve Crystal Disk Mark ve AS SSD ile testler yaptım. Şimdi vaat edilen maksimum hız sitesinde 2000 MB bölü saniye, kutu arkasında ise 1700 MB bölü saniye olarak belirtilmiş. Ancak gördüğünüz gibi bu hızın yarısı mevcut. Bunun nedeni benim kullandığım bilgisayardaki donanım. Aslında bunun sebebini sitesinde de açıklamışlar. Tip C üzerinden 20 gigabit per second hıza ulaşmak istiyorsanız kullandığınız sistemin bunu desteklemesi gerekir diye yazmışlar. İkinci olarak da Thunderbolt 4 kullanan sistemlerde sadece 10 gigabit per second elde edebilirsiniz demişler. Yani bu da maksimum 1250 MB bölü saniye tekabül ediyor yaklaşık. Benim kullandığım bilgisayardaki iki tip C portu da Thunderbolt 4 olduğundan az önceki testlerde çıkan sonuç gayet normal olmuş oluyor. Bunu uzun uzun açıklamamın nedeni bu ürünü alır da test yaparsanız ve okuma yazma hızı düşük çıkarsa nedeni donanımınız. Bunu bilin istedim. Şimdi gelelim bu SSD'yi almamdaki asıl sebep olan kamera ile kullanımına. Sitesinde bununla ilgili bir uyumluluk listesi yayınlamışlar ama çok temel bir şekilde yazılmış. Mesela benim kameram Lumix S5 IIX ve SSD desteği var ama burada sadece S1 belirtilmiş. Tek tek yazmaya kalksalar zaten sayfa sayfa olurdu herhalde. Öncelikle bu SSD'yi kamerama takmak için bir SSD tutucu kullanıyor olacağım. Bunu flash kızağına veya kafes sonrası kol şu bağlantılarından birine takabilirsiniz. Sonrasında kabloya bağlamanız yeterli. Kameradan kameraya değişiklik gösterecek ama temelde kayıt yeri olarak SSD'yi seçtiğinizde direkt olarak kullanmaya başlayabileceksiniz. Peki bu kamera için neden SSD'ye ihtiyaç duydum? Çünkü bu arkadaş dahili olarak ProRes kayıt yapabiliyor. Ancak ProRes aktarımı yapabilmesi için CF Express tip B kart kullanması gerek. Videonun başında da söylediğim gibi bu kartlar oldukça pahalı ve yanına bir de kart okuyucu almanız gerektiği için harici SSD üzerinden bu tip yüksek veri akışı gerektiren kayıtları yapmak çok daha mantıklı ve ucuz olacaktır. Ben de ProRes kaydı yapabilmek adına exascend SSD tercih ettim. Kayıt sırasında üzerindeki mavi data ışığı sizi rahatsız ederse SSD'yi ters monte edebilirsiniz. Bu da bir seçenek. İkinci kullanacağım yer ise günümüzde pek çok canlı yayın sistemin SSD'ye kayıt fonksiyonunun olması ve buraya kayıt yapma isteğim. Bunun için de sadece kullandığınız sistemle destek olması yeterli. SSD tarafında özel bir şey yapmanıza gerek yok. Bu sistemlerde hem SSD'ye kayıt yapabilir hem de kayıt sonrası videoları rahatlıkla izleyebilirsiniz. Son bir bilgi daha vereyim. Sonuç itibariyle kameradan kaydettiğim ProRes dosyaları işlemem gerekecek. Ama bunları diske atıp yer kaplamasına gerek olmadan direkt olarak SSD üzerinden de işleyebileceğim. Yani kısacası bu SSD Pek çok işimi kolaylaştıracak. Exascend alışageldiğimiz Çinli üreticilerin aksine bir Tayvan markası ama tabii ki üretim yeri Çin. Gerek sağlamlığı, gerek transfer hızı, gerekse de 5 yıl veri kurtarma hizmeti sağlaması ile Exascend Explorer serisi SSD'leri oldukça sevdim. Kendisiyle uzun süreli bir birlikteliğimiz olacak. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Exascend Explorer Portable SSD inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.